Merhaba arkadaşlar. İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku 8. ünite Kısa Vadeli Sigorta Kolları konu başlıklı sorumuz 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi hangi sigortaları kapsamaktadır? A. Hizmet akdi ile bağımlı çalışanlar. B. Bağımsız çalışanlar. C. Kamu kesiminde çalışanlar. D. İşverenin iş yerinde ücretsiz çalışan eşi. E. Rehabilite edilen hastalar. 5510 sayılı kanun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi hizmet akdi ile bağımlı çalışan sigortaları kapsamaktadır. Yani buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Hizmet akdi ile bağımlı çalışanlar. Diğer şıklara baktığımızda B şıkkı bağımsız çalışanlar aynı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının B bendi kapsamında yer almaktadır. C şıkkı ise kamu kesiminde çalışanlar ise 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının C bendi kapsamında yer almaktadır. D ve E şıkları yani işverenin iş yerinde ücretsiz çalışan eşi ve rehabilite edilen hastalar 5510 sayılı kanunun uygulama alanı dışında yer almakta ve kanun anlamında sigortalı sayılmamaktadır. Buradaki sorumuzun doğru şıkkı A şıkkıdır.